Buldunuz efendim, tarzını konuşturmuş mu?
Bundan 35 sene önce bir evlenme teklif etmiştim. 25 sene sürdü. Bugün yaşım eğer uymuş olsa bu zarafetin böyle bir ten, böyle bir tipte tamamen her şeyinden beden bulmuş bir kadına ben bugün evlenme teklif ederdim. Benim bunca zamandır burada oturup, yani bırak sizlerle geçen değil, bu zaman sizler ve öncesinden beri bir kadına şunu buradaki 3 modelden üçüne de giydirsem asla bunu böyle taşıyamazlar. Asla. Şu kulaktaki küpenin senin bu sert elmacık kemiklerine, o dudaklarının seksapalitesine, yüzünün ve şuradaki Hint ayrımı saçlarınla teninin rengi, yani sana anlatamam ben bunları. O kadar cuk oturmuş ki mesela bu siyahlığa elindeki kıraçı farklı bir renk derler ya, asla. Çünkü neden? Bak orada kilidini göster böyle. Tut, kadın gibi tut. Hayır hayır, parmağını sok. Evet, böyle demin tut. Heh, bak. Buradaki en ince hassas nokta takın ve oradaki o pırlanta yüzük. Ve ayağındaki ayakkabıyı suya katılıyorum mesela. Ben o tip ayakkabıları sevmem. Ama bu kostüme öyle bir oturmuş ki bunun üzerine asla konuşmak istemiyorum. Makyaj falan olağanüstü. Hele o rujun tonu, tırnakların da aynı galiba, değil mi?
Evet.
Yani bayıldım. Ben daha
Muammer Bey, bu file çorap olayına ne diyorsunuz? İnce filemiş.
asla hiçbir lafa... Bakın çorap olayı eğer bu modelin dışında kendisi dahi giymiş olsalardı aynı su gibi konuşurdum.
Bu doğrudur.
Su burada çok büyük bir hata yaptı. Yapmasını hiç istemedim konuşurken. Bu tarzın, bu kadifenin, bu ten tonunundur bu file. Yani bunun üzerine tartışacak hiçbir şey yok abi. Hiçbir şey yok. Daha çok sana iltifat değil, daha çok çok kelimeler gerçekten sarf etmek isterdim. Çok teşekkür ediyorum. Bunca zaman sonra karşımda böyle yani parfüm sürmeden ama bir kadın kokusu duyuyorum ya. Böyle her yer kadın kokuyor. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Eline sağlık.
Kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.